Dayı gözlüklerini hazırladın mı?
Heh, gözlüklerini tak dayıcım. Evet.
Burnum üstüne gidiyor.
Ortamıza gir, ortamıza gir, ortamıza gir. Nasıl bir video çekeceğiz bugün Hasan Ustacığım? Anlat bakalım.
Bugün çok güzel bir pastırma videosu çekeceğiz abi.
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne pastırması dayı Allah aşkına ya.
Dayı pastırma.
Az önce pastırma getirdik.
Pastırmanın günü mü geldi? Pastırmayı süzdük sadece dayım.
Ah. <laughs>
Vay be. Arkadaşlar yanlış baskı.
Haberi yok. Video çekeceğiz.
Haberi yok.
Konuyu bilmiyor kendisi.
Evet.
Hediye geldi arkadaşa. Nereden geldi Salim Usta?
Danacımızdan.
Evet, danacımızdan hediye gelmiş.
Şek abimizin şirketinden bize küçük bir hediye geldi. Onu sizlerin huzurunuzda, yani sizlerin huzurunda ona bakmak istiyoruz aslında. Onu demeyelim.
Ya şimdi fazla bir abartılacak bir şey yok kesin. Her sene gönderiyorlar.
Ya mutlaka yoktur.
Ama
Biz de bunu sizlerle paylaşmak istedik. Paketin içinde neler var bilmiyoruz yani. Şöyle az bir şey şöyle baktım ben. Birkaç bir şeyleri gördüm. Yalan konuşmayın.
Bize söylemedi ama arkadaşlar.
<laughs> Hep beraber açacağız, bakacağız neler çıkacak.
hep beraber bakalım.
Yılbaşı hediyesi olarak göndermiş bize sağ olsunlar.
Sen dayı sence ne olabilir? Yani yılların kasabı olarak, yılların etçisi olarak böyle illa sana
Bence ne olabilir bir...
Belki de böyle Dallas steakler
kadouçiler gelmiştir böyle.
Valla bilemiyorum, ben et yollamıştır diyorum ama başka bir şeyler
falan, pirzolalar falan çıkar mı acaba?
Dayı bıkmadınız mı ete, gözünüzü seveyim dayı.
yollamış
Niye et yollasınlar zaten? Her hafta adamlar et yolluyor dayı. <laughs> Neyse ben paketi getireyim mi abi?
Adamlar getir abi bakalım bir an önce.
Getir abi. Haydi bismillah.
Oo, güzel bir pakete benziyor.
Evet, paketimiz bu arkadaşlar. Yurt dışında demek ki sistem böyleymiş.
Üzerinde
Etçilerimiz ne yapıyor?
Etçilerimiz hediye gönderiyorlarmış yılbaşında.
Yani düşünüyorlar, gönderiyor. Abi şimdi şöyle bir şey yapalım.
Türkiye'de yıllardır et sattık arkadaşlar. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadık.
Madem böyle bir paket var önümüzde. Tamam mı?
Evet.
Bunları teker teker çıkartacağım.
Tamam.
Şimdi bir paketimiz var.
ne işi?
Hadi sen çıkart, ben açayım.
Herkes için çıkartacağım mesela. Herkese birer tane şey düşecek.
Tamam hadi sen çık.
İlk kimin için çıkartıyorum?
Ne, kimin için istersen.
Senin için çıkartayım.
Tamam çıkart.
Haydi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Su aşağı. <laughs>
Bayağı ağır galiba.
Haydi gel.
Tamam dur.
Hah, evet.
Evet. Şöyle nedir Salim Usta?
Eldivene benziyor ama.
Anlat.
Evet.
Hızlı bir şekilde.
Güzel bir eldiven arkadaşlar. Normal yemek yaparken falan fırın eldiveni, eliniz yanmasın diye.
Poşet dayıya.
Fırın eldiveni, evet.
Oo.
Onlar da videolarımızı takip ediyor ya, sağ olsunlar.
Tamam.
Ve elleri yanmasın diye.
Açalım.
Açalım mı?
Dayıya bir takalım.
Bir dakika. Eldivenlerimi çıkarayım.
Dayı her çıkanı burada şey yapacağız. Kullanacağız. Sen bakacaksın.
Evet. Tamam.
Sen test yapacaksın.
Şöyle.
Aladana derisinden.
Aladana derisinden. Bir tane eldiven arkadaşlar. Şöyle. Güzel rahat bir eldiven.
Tamam. Dayı sağ eline tak.
Lastik. Dayı sen de çıkar eldivenlerini.
Kalsın. Sağ elinde kalsın.
Bunu çıkartıyorum.
Hatta dayıya şöyle giydirelim.
Bismillah.
Çıkartıyorum.
Evet.
Bunu Hasan Usta için çekiyorum.
Oo, çok güzel ya. Fırın tepsisi.
Wow.
Wow.
Oo, güzel bir kutu.
Güzel bir kutu. Önlük.
Ben açayım o zaman.
Lütfen buyurun. Hemen açalım dayımızın üstüne.
Hayda bismillah.
Dayımın üstüne size takalım.
Haki renk hoş bir önlük arkadaşlar.
Aa, et önlüğü bak güzelmiş.
Deri işlemeli et önlüğü.
Çok güzel.
Şunu şöyle kapatmasın.
Bunu çıkaralım artık.
Dayı bu da sana
Çıkartma. Takılanları çıkartma. Hepsi kalacak elinde.
Eve götürüyorum.
iyi yakışır dayı, güzel.
YouTube'un filmimizin şeyi.
Önlüğün üstüne mi takalım dayı, çıkartacağım. Bence çıkart, güzel dursun.
Nasıl bir şeymiş o? Ha.
Güzel bir önlük.
Çıkart dayı bakalım.
Önüne çıkaralım.
Deneyelim. Ben de o arada bir...
Rengi, kombinasyonu falan çok güzel.
Vay vay vay. Çıkartayım mı?
Dayım biraz çabuk.
Çıkar çıkar çabuk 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 çabuk. İzleyicilerimizi boğmayalım bak.
Ama dayı...
Kelimizi görmesin.
Abi çıkartıyorum bir tane daha.
Ha, bir dakika dur, şunu dayıya. Dayı bir taksın şunu.
Ama
Bırakıver dayım. Şöyle ben size şunu takdim edeyim dayı.
siz çok yavaşsınız ama.
Şöyle dolayalım. Dur dur, dönmene gerek yok dayıcım.
Adamlar düşünmüş göndermiş.
Birazcık boynu uzun yapmışlar arkadaşlar bunun.
Şöyle bir şey çıktı.
Dayı bir dakika. Biraz şöyle boyunu da ayarlayalım.
QR kodlu.
Abi cebi de var lan paraları koymak için.
Ha, burada et şeylerini anlatıyor.
Paraları koymak için. Şöyle buradan ayar verebiliyorsunuz arkadaşlar.
Etlerle ilgili kağıdımız.
Güzel bir şey. Dön dayı, bağlayalım arkadan.
Vay vay vay. İçeride neler var neler.
Para da mı koymuşlar yoksa içine?
Çek var çek.
Evet dayıcım şöyle pardon.
Sonra birazdan. Şu bitsin de ondan sonra. Ay önlük güzelmiş bak. Bir de markalarını da koymuşlar buraya. Tabi önlükte bile şey bunda bir de markaları var yani.
Arkadaşlarımız
Güzel.
Şimdi dayı şöyle.
gelin süsler gibi süslüyorlar beni arkadaşlar.
Bence şapkayı takma. Şapka geliyor.
Oo, gözlükleri takalım oradan. Pardon
Gözlükleri tak.
Evet.
dayı, kusura bakma göremiyorum.
Ama bu şapkayı bir takalım.
Şapkayı da çıkaralım.
Bak adamın kelini gösterdi. Adamın kelini niye gösterdin?
Oo.
Abo.
Şapka da bayağı sağlam bir şapka dayı.
Şapka çıktı. Tamam.
Bakalım şöyle boyutları düzgün mü?
Şapkayı takalım. Oo.
Yok, biraz kısaltalım şapkayı, ufaltalım.
Güzel. Çok güzel bir şapka. Ne çıkartayım başka? Dur bakayım. Ha, şunu çıkartayım. Hadi tak şapkayı çak. Çıkacak şimdi. Sağ olun, hoş geldiniz.
Şapkayı da iyi tasarlamışlar.
Evet. Çıkartıyorum.
Size bir şey kalmadı arkadaşlar ya.
Çıkartıyorum.
Sen dayı biraz fazla kısmışız.
Çıkart. Çıkarttım.
Aa, şemsiye.
Şemsiye. Şöyle bir koruma.
Hollanda'da çok gerekli bir şey arkadaşlar.
Poşeti.
Çok yağmur yağdığı için. Yok.
Yakıştı, güzel oldu.
Very good. Ama kaliteli.
Bir şemsiye.
Oh Max.
Çok da kaliteli.
Ama yalnız markalarını koymamışlar buna.
Evet, güzel bir şemsiye benziyor.
Hiç direkt almadım.
Bakalım.
Yani hayal kırıklığı. Çok hoşuma gitmedi bu durum. Her şeye markanı koyuyorsun. Şemsiyeye niye koymuyorsun?
Oo.
<laughs> Ha koymuş lan adam. <laughs> Adam koymuş abi. Şuraya bak.
Dayı buyur.
Şöyle çevir. Adam buraya koymuş bak.
Ha.
Öyle mi? Dayı tut bunu.
Koymaz olur mu? Adam o kadar uğraşmış, emek vermiş.
Tutalım dayı. Tamam.
Şöyle de hepimizi korusun. Şöyle tut.
Biraz yukarıdan tut.
Şöyle.
Hepimizi korusun yağmurdan.
Hepimizi korusun.
Markayı çevir. Adamın markasını reklam yapacağız. Böyle bir defter çıktı.
Bakalım. Not yazmış mı bize?
Defterinizi alınız. Yok.
Ha. Yok, yazmamış.
Salim Güneş seni çok seviyoruz yazmışlar. Şöyle bir
Tamam.
Not defteri.
kağıt.
Gerekli.
Not defteri.
Biz not alıyoruz arkadaşlar böyle ufak siparişlerimizi falan.
Şu küçük not defteri.
Evet. Bu da çok güzel.
Şu bu ne? Aa, bu da çanta.
Paralarımızı buna koyarız.
Evet. Çok para kazanıyoruz da.
Çok güzel.
<laughs> Hediye anahtarlık.
Bunlar da onu bana göndermişler.
Bunu sana göndermişler. Bunun aynısından kavga etmesinler diye bir tane daha birisine daha göndermişler.
Onu da bana göndermişler.
Onu da ona göndermişler.
<laughs> Şimdi öbür evi al bir...
Bunu kime göndermişler?
Ha?
Bu çok ucuza bir şeye benziyor. Bunu da dayıya göndermişler o zaman.
Bunu.
Top
Abi videodayız.
Evet.
Dur.
Çok temsili bir şey arkadaşlar. Güzel böyle.
Abi burada anahtarlık göndermişler.
anahtarlık.
Anahtarlıklara bile markalarını koymuşlar.
Hollanda'nın tahta babuşlarından diyor.
Burada kalem göndermişler arkadaşlar.
Aa.
İkişer tane göndermişler yalnız. Bir tane daha gönderselerdi.
Demek bir tanemizden haberdar değiller.
Hayal kırıklığı. Hepsini boşalttık. Bu kadar.
Çevir bakayım.
Ah. İnanmıyor da.
Gerçekten, gerçekten bu kadarmış arkadaşlar.
<laughs> İnanmıyor da. Evet. Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza, etçi
Sağ olsunlar.
Evet, bizi düşünmüşler, göndermişler.
arkadaşlarımıza.
Sağ olsunlar.
Teşekkür ederiz bu zahmete katlandıkları için.
Teşekkür ediyoruz.
Size de teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizim zahmetimize katlandığınız için.
Bizi izlediğiniz için. Evet abi.
Kanalımızı seyretmeye devam edin. Görüşmek üzere.
Takipte kalın arkadaşlar.
Takipte kalın arkadaşlar.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Güle güle.